Zahmet etmişsin.
Bizim evde babam kahvesini hep annem yapsın getirsin isterdi. Farklı olacağından değil de işte alışkanlık. Biz yapınca böyle burun kıvırırdı filan. Ben de benim elimden içersen daha lezzetli gelir dedim.
Aileni ne kadar sevdiğini biliyorum. Ama artık yeni bir ailen var. Bizim kendimize ait bir alışkanlığımız olmasın?
İlhan, ben seni anlayamıyorum ki. Ailenle görüşmeyeceksin diyorsun. Alıp babamı getiriyorsun. Kadir abin başıma bin bir türlü iş açtı diyorsun. Hiçbir şey anlatmıyorsun. Konuşmuyorsun. Bana eskisi gibi bakmıyorsun. Bu olanlar bize zarar verecek diye çok korkuyorum.
Güzelim. Bak bu babanın telefonu. Arabada düşürmüş. Sen götür ona. Hem görmüş olursun.
Teşekkür ederim.
Yemin ediyorum arıyordum polisi.
Gerek kalmadı.
Ne yaptın? Nasıl geçti?
Anlaştık bence.
Ya hangi konuda diyeceğim ama.
Öğrenmesen daha iyi.
Ya anlat ya. Ben de dahil olayım. Yapardım bir süpermenlik. Yani olay anında polisi arardım falan.
Senin hiç işin yok muydu?
Tamam. Aksiyon bittiyse beni eve bırakabilirsin.
Kızım Kürşat'ı odadan çıkarken gördüm diyorum sana ya.
E ne var bunda? Kardeşin yanına gitmiş işte.
Ay yok ya. Gerçekten gözünüzün önüne sizin perdeymiş. Görmüyorsunuz bence. Ya Şahika da odadaydı diyorum. İkisi de üstünü başını düzeltiyorlardı. Demek ki ondan öncesinde. Kübra, bak ben odamın kapısından izledim sonra. İkisinin telaşını bir görseydin. Ha bir şeyler geziyorlardı çok belli. Baskın yemiş gibi oldular. Öyle abi kardeş mi olur? Aslında öğrenmenin bir yolu var. Yani kimliklerine bir bakabilsek.
Nasıl olacak o?
Ne bileyim. Senin Kürşat'la aran iyi aslında. Sen bir fırsatını bulursun sanki ha? Hem bak senin de aklında şüphe kalmaz. Kübra vallahi kötülük peşinde değilim ya. Hani inşallah ben haksız çıkarım.
Sana yanıldığını ispat edeceğim. Ama şimdilik kimseye bir şey bahsetme, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Gel.
Müsait misin?
Kübra. Hayırdır?
Bu gece de burada uyuyabilir miyim diyecektim.
Tamam. Ama bak bu son olsun Kübra. Baban duyar falan başımıza iş açarız.
Düne kadar iyiydik. Yanımdaydın. Şimdi ne oldu da babamdan korkar oldun?
Ya yok ben babandan korktuğumdan falan değil. Yanlış bir başlangıç olmasın diye güzelim. Şimdi gelse bizi burada böyle görse.
Kalayım mı gideyim mi?
İyi akşamlar İlhan Bey. Otur. Nedir durum?
Hazırlıklarımız tamam. Güvenlik şirketiyle planlamayı yaptık. 3 tane zırhlı araç ayarlandı. Hepsi sizin emrinizle yüklenip sizin emrinize boşaltılacak. Araçların ulaşacağı yeri bizden başka bilen yok.
Güvenliğin yeterli olduğundan eminsin değil mi?
Her araçta silahlı 2 personelimiz olacak. Hepsi üniformalı ve özel eğitimli. Daha önce bizimle çalışmış insanlar.
Tamam, çıkabilirsin.